Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Epic gelene kadar top açılımı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ve içimden bir ses Eto gelecek diyor. 2700 eFootball paramız var. Yani 3 tane 900'lükten açabiliyoruz. Ve nedense Eto'o'nun geleceğini hissediyorum. Bakalım hissiyatımız doğru çıkacak mı? Genelde benim hislerim doğru çıkmıyor ama şimdi düşündüm de hiç doğru tutturduğumu zannetmiyorum. Hiç istemediğim bile gelebilmekte. Ama şurada partnerden bir tane açma hakkım var. Bunu bir açalım arkadaşlar. Gözüme batıyor. Hep burada en sol tarafta o var. Açalım, o bir kaybolsun. En sol tarafa epic paket gelsin. Bakalım kim gelecek? Hiç de bakmadık. Daha önce 5 tane kimleri çıkarmıştık, unuttum ama. Bir numara kaleci Ter Stegen olması lazım. Çok da güzel bir isim geldi. Şimdi o paket kayboldu. Epic paketten açılım gerçekleştireceğiz. 2700'e futbol paramız var. İçeride 3 tane epic futbolcu. Onların dışında da güzel renkli kartlar var. Vinicius Junior 100 seviye, Griezmann 100, Rafinha 98. Şu futbolcunun özelliklerine ben bayıldım. Çıkarırsak hani böyle Epic'in yanında falan gelse güzel olur, kullanırız. 98 seviyeye kadar çıkıyor ama birçok özelliği iyi seviyede. Sağda, solda, kanatta, açıkta kullanabiliriz. Yani gelmesini isterim ama tabi sadece o gelmesin. Epic'in yanında falan gelsin. Epic'ler içerisinde de en çok istediğim Eto, David Villa. Yani Morientes gelirse ben orta yapmayı da seven bir insanım. Yani orta kafa golde işime yarar. Süper yedek. Oyuna sonradan dahil edebiliriz. Ama ya Eto gelsin ya da David Villa. Şu ikisinden birini çıkarsak muhteşem olur. Yani 2700 futbol parasına da verebilir. Biz daha önce Epic gelene kadar top açılımları gerçekleştiriyorduk. Bazen ikinci de verdiği olmuştu. Yani 100 futbol parasına bir tane ücretsiz, sonra paramızı da açtığımızda pat geldiği olmuştu. Keşke öyle bir şey olsa yine. Keşke ücretsize tek atabilsek. Hadi be Konami. Ücretsize verir mi epic kart? Yok, hiçbir şey vermedi. Ne yazık ki ücretsize gelen futbolcu 3 yıldızlı. Şimdi paramızla açacağız arkadaşlar. Bu 900'e basıyoruz, vermiyor. Bir de bir anda 900'e futbol parası gidiyor. Bazı top açılımlarında 900 900 basıyorduk basıyorduk vermiyordu. Şöyle diyorum, bir 900'e basalım. Ya da iki tane 900'e basıp sonradan tek tek mi gitsek? Acaba tek tek açtığımızda çıkma ihtimali daha yüksek mi? Ay, belki de tek atarız. Hadi be Konami, 900'e basalım arkadaşlar. Ya epic ya da renkli kart bir futbolcu belki gelebilir. Keşke yan yana birden fazla renkli kart gelse. Ya parmağım böyle titreye titreye basıyor. Hadi bastık gitti. Hiçbir şey vermedi işte. 900'e futbol parası böyle gitti bir anda. Hani diğer renklilerden verseydi keşke.
Bu 900'e vermiyor mu acaba? Bir tane 5 yıldızlı Rüdiger çıktı. Ne yapsak? Bir 900 daha açıp sonra tek tek mi gitsek? Yoksa 100-100 devam mı etsek? Şu an 1800'e futbol paramız var. 900'e bastığımız zaman 10 tane futbolcu gelecek. Geriye 900 kalacak. Toplamda 19 tane açmış oluruz. Yani daha fazla oyuncu aslında açmış oluyoruz. Ben bir daha 900'e basayım arkadaşlar. Ya belki verir. İkinci de verir. Aha geliyor, bir şey geliyor. Ya olmadı. Epic olmadı ne yazık ki. Keşke epic futbolcu verseydi. Griezmann geliyor. Ama Morientes Griezmann'dan düşük seviyeliyse belki yanında Morientes de olabilir. Acaba Griezmann'ın yanında farklı renkliler de olur mu? Tek renkli futbolcu Griezmann'mış. Şimdi büyük bir soru işareti var. Hadi be Konami, Griezmann'ın yanına bir Morientes yerleştir. Yok. Tek renkli Griezmann gelmiş. Yani insan yanına başka bir renkli de eklerdi. Griezmann çünkü yüksek seviyeli. Morientes'in önünde duruyordu. Morientes 83 seviyeli. Ne yazık ki olmadı. Çok yaklaştık Epi'ye. Hemen bir yanına gelse Eto vardı. Ama 100 seviyeli futbolcu çıkardık. Şimdi de taktik şu olsun arkadaşlar. 100-100 ilerleyelim. Bakalım herhangi bir epic verecek mi? Morientes'e tıklayalım ama gelmesin. Konami onu istediğimizi zannetsin de. Aha geliyor. Aa, bu sefer epic oldu. Bu sefer epic oldu. 100'e 100'e çıkardık. Vay be. Kim geliyor acaba? Morientes gelmesin. Beyaz forma görmüyor. Barcelona. Eto. David Villa da Barcelona'lı bir an. Çok güzel isim çıkardık. Ben de en çok Eto'yu istiyordum. Ki Eto'o'nun da geleceğini hissediyordum. Bir an böyle üzüldüm az önce Griezmann gelince. Taktiğimiz bu sefer tek tek açmak oldu. Hemen 100'e futbol parasını çıkarmak da çok iyi oldu. Belki 900'e bassak gelmeye de bilirdi. Muhteşem bir futbolcu çıkardık arkadaşlar. Yanında Griezmann'ı da çıkardık. Ama ben de Griezmann'ın zaten Showtime kartı vardı. Yani 100 seviyeli bende kartı vardı. Ondan dolayı çok bir işimize yaramadı. Keşke Vinicius Junior gelseydi. Griezmann sağda, solda Vinicius Junior, ortada Eto. Süper olurdu. Şimdi bu Eto'yu bir fullleyelim arkadaşlar. Eto'yu doğrudan kadroya atsak Mbappe, Eto ikisi de hızlı fırsatçı golcüler. Seviye antrenmanı diyelim. Elimizdeki antrenörlerle fullleyelim. Bayağı istedi. 10 tane 10 binlik. Binlik bassak, yüzlük bassak yok, yemedi.
Yani 101.000 DP gitti kendisine. Şimdi Eto'yu 102 seviyeye çıkarabiliyoruz. Fakat değişiklikler yaptığımızda da yine 102 seviyeye çıkıyordu. Mesela böyle kaydedelim. 102 seviyeyi gördü. Böyle yaptığımızda bu arada 1.80 boyunda 28 yaşındaki haliyle geliyor. Fırsatçı golcü. Oyun tarzları bunlar. Yani David Villa da gelse o da güzel olurdu. Şimdi ofansif farkındalığı 94. Top kontrolü sürme çok iyi. Sıkı top tutması çok kötü. Pas değerleri çok kötü. Belki hani pas ikili forvet oynuyoruz. Aslında verkaçlarda birazcık pas atabilse iyi olurdu. Bitiriciliği çok güzel. Falsosu var. Hız hızlanma harika değerlerde. Dayanıklılık 90. Yani bu hızlanmadan, hatta hızdan birazcık alıp başka yerlere de basabiliriz. Mesela kafası 69. Orta yaptığımızda kötü bir kafa değeri var. Neyi artı 2 alıyor? Hız, hızlanma, denge, dayanıklılık. Kafa becerisi var mı? O becerisi de yok. Eylem otomatik sıfırla. Şimdi 0 GP ama sonra 600.000 GP olacak. Yani perşembeden önce karar verip ona göre kaydetmem gerekiyor. Şimdi otomatik dağıt dedik. Hızlanmasından 2 tane aldım. 6 tane ilerleme puanı verdi. Ben orta yapan birisi olduğum için kafa değerini arttırmak istiyorum. Michael Owen'da da öyle yaptım. Yani kafa değerini arttırdım ben. Sadece 3 birim arttırabildik. Çok da bir çıkmadı ama hızlanması çok yüksek. Yani bu haliyle bile yine 100 seviyeydi. Aşırı bir hızlanma değeri var. Şimdi bu haliyle ofansif farkındalığı 92, bitiriciliği 94. Keşke sıkı top tutma değeri de yüksek olsaydı. Kafası 72, duran topu 72, falsosu 84. Hız hızlanma 97 100. Bunlar bile çok fazla. Yani 93-96 bile olsaydı en yüksek hali o bile işimize yarardı. 97 100 sahada göreceğiz. Dayanıklılığı 90. Ben de beceri antrenörü bazı futbolcularımda var ama çok da güzel beceriler çıkmadı arkadaşlar. Düşük seviyeli oyunculara ben beceri basıyorum. Şansıma istediğim güzel beceriler hiç çıkmadı. Şu an elimde beceri antrenörü var mı? 4 tane varmış. Bir deneyelim ne gelecek. Hadi bir riske girelim. Normalde bu da yanlış oluyor. Elimizde GP olduğu için mesela düşük seviyelere basıp güzelleri aktarmak lazım. Bana da çıkmıyor güzel. Bir iki tane çıkmıştı. Ona da Ronaldinho'ya falan bastık. Bakalım ne gel. Aha süper yedek geldi. Süper bir şey geldi. Eto'da yoktu galiba. Yoktur mu? Yoktu. Vay be. Tek attık arkadaşlar. En güzel becerilerden birisine tek attık. Eto'yu oyuna sonradan alırsak formu daha da yukarıda olacak. Zaten bu epik futbolcu formsuz gelmiyor. Minimum yani ortaya bakacak. Şimdi ikinci yarıda biz oyuna soksak daha da canavar gibi. Harika geldi. Bir tane daha deneyelim. Penaltı uzman. Çift vuruşu var mıydı? Keşke çift vuruş gelseydi. Harika olurdu çift vuruş olsa. Bir tane daha deneyelim. Hatta iki tane hakkımız var. Aa varmış oyuncumuzda. Boşa gitti az önceki beceri.
Penaltı uzmanı varmış. Bu kötü oldu. Bir tane daha bastık. Dengeli pas. Zaten pas değeri çok kötüydü. Belki birazcık işine yarar. Son beceri bir çift vuruş gelse. Marsilya dönüşü. Yoksa da iyidir. En azından bir çalım becerisi geldi. Dış pleseci var. Kurnazlık var. Akrobatik bitiriş. Yükselen şut. Uzak mesafe pleseci. Taban kontrolü. Süper yedek güzel oldu ama. En çok işimize yarayacak o oldu. Çünkü elimizde başka forvetler de var. Michael Owen falan da var. Ronaldinho'yu şöyle atalım. Ben otomatik seç dedim arkadaşlar. Normalde Ronaldinho'yu ben kenara koymam. O ilk 11'de sürekli. Otomatik yapınca oyun hemen kenara almış onu. Bu arada Barcelona kadrosu da oluşturuyoruz. Eto'o, Ronaldinho, Iniesta elimizde bulunuyor. Yedeklerde Barcelona'dan herhalde başka bir isim yok. Yani eski Barcelona'lı Griezmann var. Neymar var. Inter'den Adriano. Edgar Davids de Barcelona'da oynadı. Hollanda kartı ama o da Barcelona'da oynayan bir isim. Çok güzel bir top açılımı oldu. 1900 eFootball parası harcadık. Eto'yu çıkardık. Griezmann'ı çıkardık. Griezmann da 100 seviyeli bir futbolcu. 102 Eto'yu çıkardık. Bu anlamda yine de güzeldi. Keşke daha az eFootball parasına çıkarsaydık. Tek atabilseydik ama daha kötüsü olma durumu da yaşanabilirdi. Sonlara falan da kalabilirdi. Onları düşündüğümüzde en azından paramıza çıkarmış olduk. Belki bu 800 eFootball parasına da önümüzdeki haftaki Epic paketten Epic çıkarırız. Ben savunma oyuncuları istiyorum. Roberto Carlos gelirse çıkarmak lazım. Bir arkadaşımızın hesabında oynadığımda Roberto Carlos'a bayıldım. Çok güzel bir kartı var. Gün gelir bir gün Roberto Carlos gelirse onun için olabildiğince ben de zorlayacağım. Normalde Roberto Carlos'u çok oynatan birisi değildim ben ama arkadaşımızın hesabıyla maç oynadığımda çok etkilendim. Benim çok hoşuma gitti Roberto Carlos. Hadi savunmada Marquinhos'umuz var, Nesta var. Bir tane de buraya Belletti de var aslında. Epic futbolcu gelebilir. Stoper anlamında çıkarırsak Cannavaro filan, Maldini. Sol beke de bir de Roberto Carlos. Kaleye de bir tane Schmeichel gelse aslında güzel olur. Epic kadroyu da tamamlamış oluruz. Savunma ve kaleci anlamında güzel epikler geldiğinde onlar için sonuna kadar zorlayıp epic kadromuzu tamamlamaya çalışırız. İnşallah sizler de en çok istediğiniz futbolcuya tek atarsınız arkadaşlar. Hoşçakalın.